Şimdi dolayısıyla önümüze bir sigorta olayı geldiği zaman, bir sigorta davası geldiği zaman ne yapacağız? Bir, önce kanunu alacağız. İki, hemen oradan internetten açacağız. Hangi sigortaysa o sigortanın genel şartları ve üç, neyi alacağız? Poliçeyi önümüze açıp bakacağız. İşte bak burada size bir poliçe. Poliçe böyle olur arkadaşlar. Yani tabii her sigortanın poliçesi kendine göredir, değişiktir. Onu görmüş olduk. Demek ki elimizde bulunacak olan belgeler bunlardır. Her sigorta olayında. Şimdi bunu da geçelim o zaman. Nereye geçelim? Ha, dava nereden çıkar? Dava nereden çıkar? Ya arkadaşlar şimdi burada e, iki yerden dava çıkar. Bir, sigortacı ile sigortalı arasındaki davalar. İki türlü dava vardır sigortada. E, buradaki mesele şudur. Bir riziko meydana gelmiştir. Bir zarar doğmuştur. Sigortalı der ki benim paramı öde, bana tazminat ver. Sigortacı da der ki sana tazminat vermiyorum. Ya da işte istediğin kadar vermez. Şimdi verse zaten dava çıkmaz bu işten, değil mi? Birinci dava budur. Şimdi sigortacı neden tazminat ödemez? Üç sebepten. Ya der ki bir istisna var. E nasıl bir istisna var? Riziko istisnası var. Göstermiştik ya şemsiye. O şemsiyenin içinde neler var neler yok onlar önemlidir. Bunlara riziko istisnası deriz. Mesela der ki tamam senin yükün mahvolmuş bu taşımada ama nereden? Ambalaj eksikliğinden çıkmış bu ziya hasar. O poliçede daima istisnadır. Bunun gibi. Ya da mesela der ki e, hocam tamam senin arabayı çalmışlar ya da senin arabayı vurmuşlar ama sen ne yapmışsın? Yıkamacıya arabanın anahtarını vermişsin. Onu o yapmış. Poliçeye baktığın zaman da senin kaskodar teminatmış. Bak bu istisnaymış der. Bundan dolayı vermez. Bir budur. İki, ben sözleşmeden döndüm der. Şimdi sen sözleşmeden neden döndün? Sözleşmeden iki sebepten dönülür. Ya primi ödememiştir. Primi ödememişse sözleşmeden döner. E, sigorta yoksa meydanda tazminat da ödenmez. Ya da mesela bazı görev ihlallerinde o olur. Mesela beyan görevi ihlalinde olur. O görevleri göreceğiz e, daha sonra. Ya da görev ihlali eder. Zaten bakın burada karşımıza çıktı. E, ya da bir görev ihlali vardır. Şimdi arkadaşlar görev meselesi burada önemlidir. Sigortada çok karşımıza çıkar. Zaten bak üç savunmadan bir tanesi. Görev nedir? Görevi borçla bizde karıştırırlar. Öğrenci bunu karıştırır. Ona yüküm derler bazen. Böyle yüktanti gibi işte böyle uyduruk kaydırık sözcükler de kullanırlar. Bu borçtan farklı olan bir şeydir. Şimdi borç daima ifa edilen bir şeydir. Ne gibi? İşte dedin ki hocam kalemin çok güzelmiş. Peki dedim satayım sana. Kaç para? Şu kadar. Kalemi sana sattım. Eve gittin, baktın, bir de yazdın ki Yazmıyor kalem. Neden? Çünkü bunun ucu kırıkmış. Hmm. Şimdi ne yapacaksın? Diyeceksin ki hocam senin kalem ayıplı çıktı. O zaman e, seçimlik haklarım var değil mi? Bunları gördünüz. Al kalemi ver paramı. Sözleşmeden döndüm. Ya da al kalemi bana ayıplı olmayanını ver. Bunun gibi seçimlik haklarım var. Ama bu hakları kullanabilmek için yerine getirmen gereken bir görev var. Nedir o? Ayıp ihbarı yapacaksın. Değil mi? İşte ayıp ihbarını yapmazsan ne olur? Ayıp ihbarını yapmazsan seçimlik haklarını kaybedersin. Demek ki bu kalem kırık değilmiş. Demek ki kırıksa da bunu sen kırdın deriz. Değil mi? Bunu borç hukukunda gördünüz. Ama biz de gördük başka şeylerde. Zaten ticari işletmede de bunu gördünüz. Ticari satışlarda. Biz bunu nerede gördük? Deniz hukukunda yük geldiği zaman hemen muayene edip hasar ihbarı yapacaktın değil mi? Ondan sonra e, taşıyan ne der? Bunu ben yapmadım der. Ondan sonra ayıkla pirincin taşını. Ha işte bu görevlerden sigorta hukukunda çok vardır. Şimdi bunun yalnız borçtan farkı ne arkadaşlar? Borçta şu oluyor. İfaya zorlama var. Şimdi sen parayı verdin. Ben sana kalemi vermiyorum. Bu kalemi zorla alabilir misin? Tabii ki alabilirsin. Beni ifaya zorlayabilirsin. Ama görev ihlalinde şu yok. Ben sana kalemi verdim. Sağ ol hocam dedin gittin. Dur dedim gitme. Bir dakika. E hocam çabuk dedim kalemi muayene et. Ve bana ayıplıysa ayıp ihbarı yap. Sen dedi ki yapmıyorum. Şimdi ben mahkemeye gidip de e, sayın hakim işte ben buna kalemi verdim ayıp ihbarı yapmıyor yapsın diye bu ifaya zorlama var mı? Yok. Görev demek şu demektir. Senin bir hakkı kullanmak için yerine getirmen gereken davranıştır. Bunu yerine getirmezsen eğer bir hakkı kullanmaktan tamamen ya da kısmen ne, ne olursun? Yoksun kalırsın. Tamam mı? Görev budur. Şimdi sigortada ne görevler var? Bir sürü görevler var. İşte en önemli konulardan bir tanesi bu. İşte beyan görevi var, rizikonun gerçekleştiğini ihbar etme görevi var, koruma önlemleri alma görevi var, işte sigortacının rücu haklarını koruma görevi var. Var da var. Bir sürü görev var. Dolayısıyla bu görev ihlalleri de önemli. Davalarda biz neyi? İşte bunları tartışırız. Şimdi başka nereden dava çıkar? İki, rücu davalarıdır arkadaşlar. Rücu davaları. Halefiyete de bu tabi dayalıdır. Buradaki durum şudur. Şimdi diyelim ki biri benim arabama çarptı. Benim arabamı mahvetti. Şimdi ben ne yaparım? Diyelim yüz bin lira zarar çıktı. O adamı işte mahkemeye veririm. Mahkeme sürer, yargılanırız, ederiz falan. Sonuçta ben o yüz bin lirayı o adamdan alırım. Ama senelerce mahkemede sürünürüz. Şimdi diyelim ki ben bunu istemiyorum. Ben ne istiyorum? Benim arabanın kaskosu var zaten. Ararım ben oradan sigortacıyı. Böyle böyle bir hasar oldu diye hasar ihbarı yaparım. Ararım sonra servisi. Yollarlar çekiciyi, arabayı oradan alırlar. Sigortacı da getirir. E, ikame aracı benim kapımın önüne koyar.
Ee, sonra işte bir hafta sonra servisten beni ararlar. İkame araçtan giderim oraya. Hocam buyurun derler. Otururum işte koltukta kahvemi içerim. Arabamı da getirirler bana. Binerim giderim. Çünkü neden? Benim kaskom var. Şimdi tamam da arkadaşlar, benim o kişiye, yani bana çarpan kişiye karşı dava hakkım vardı. Peki o hak ne oldu? O hak duruyor. E, hak durduğuna göre şimdi ben gidip onu dava edip de e, o yüz bin lira da oradan alacak mıyım? Yok, işte alamam. Yani çünkü aynı zararı iki kez tazmin etmiş oluruz. E ama sigortayı da ona yapmadık. Yaptığı yanına kâr mı kalacak? Hayır, kalmayacak. Ne olacak peki? Benim o kişiye karşı olan dava hakkım sigortacıya geçecek. İşte buna halefiyet denir. Yani sigortacı benim gömleğimi giyecek. Tıpkı benmişim gibi benim dava hakkımı o kişiye kullanacak. Ona dava açacak. Diyecek ki bak sen hocaya çarpmışsın, arabasını mahvetmişsin. Bu yüzden yüz bin lira tazminat ödedim. Şimdi öde bakalım onu bana geri diye ne yapacak? O kişiye, sorumlu olan kişiye dava açacak. İşte buna da ne denir? Rücu davası denir. İkinci çıkan önemli dava tipi budur. Peki bu davalar nasıl çözülür? Nerede çözülür? Bir, tabii ki mahkemede çözülür. Nerede çözülür? Hangi mahkemede? Tabii ki ticaret mahkemesinde. Çünkü neden? Sigorta hukukundan çıkan davalar mutlak ticari davadır. Neden? Çünkü sigorta kanunun altıncı kitabında düzenleniyor. Neydi mutlak ticari dava? Bu kanunda düzenlenen hususlardan çıkan davalar başka hiçbir araştırma yapmadan mutlak ticari dava olarak adlandırılıyordu, değil mi? Zaten sigortacılar da nedir? Tacirdir. Çünkü bir dahaki derste göreceğiz. Bunlar hep anonim şirkettir. Hatta belli şartları taşıması gereken anonim şirketlerdir. Ve bu yaptıkları iş, yani sigorta sözleşmesi de nedir? O da bir ticari iştir. Ve hatta burada ticari iş karinesi de geçerlidir. Yani bir taraf için ticari olan sözleşmeler diğer taraf için de nedir? Ticari iştir. Yani ben tacir olmadığım halde kendi arabamı kasko yaptırdığım zaman, değil mi? O sözleşme benim açımdan da ne sayılıyor? Bir ticari iş sayılıyor. İşte bunun davası da tabii ki ticaret mahkemesinde görülür. Bu evvelden beri böyledir arkadaşlar. Fakat bu tüketici kanununun yapılmasıyla beraber işler biraz karıştı. Nasıl karıştı? Şimdi orada da bir tüketici işlemi denilen bir işlem var ve o tüketici işleminden çıkan davalar da tüketici mahkemesinde görülüyor. E hocam sigorta hani ticari işti? Peki tüketici işlemi sayıldığı olur mu? E, olur arkadaşlar. E, çünkü tüketici işlemi demek mesleki ya da ticari amaç dışında bir mal veya hizmeti son kullanıcı olarak almak demektir. Tüketici işlemi budur. E, ben şimdi Tacir değilim, bir şey değilim. Kendi hususi arabamı kasko yaptırdım. Bu tüketici işlemi mi? Evet, tüketici işlemi. Ben evimi yangına karşı, işte hırsızlığa karşı, şuna karşı, buna karşı sigorta yaptırdım. Tüketici işlemi mi? E dükkan değil, bir şey değil arkadaşlar. Bak bu da tüketici işlemi. Hmm. Demek ki pek çok sigorta tüketici işlemi sayılabiliyor. Neye göre? Tüketici kanununa göre. Zaten kanun orada açıkça söylüyor, sayıyor sigorta sözleşmelerinde tüketici işlemi sayılabileceklerini. E hocam o zaman bir kısım sigortalarda tüketici mahkemesine mi dava açacağız? Görevli mahkeme o mu? İşte o mesele biraz karışık arkadaşlar. Mahkemeler arasında pek çok görev ihtilafına yol açtı. Yargıtay'a pek çok kez gitti. Pek çok sigorta dolayısıyla zaten uyuşmazlık mahkemesine de gitti ve tam olarak bunun çözüldüğü de söylenemez. Ne zaman tüketici mahkemesi, ne zaman ticaret mahkemesi. Fakat Yargıtay bunları ticaret mahkemelerine vermekten daha çok yanadır. E, ticaret mahkemeleri de gelen böyle sigorta davalarını bu tüketici işlemidir diye görevsizlik kararı vermeme eğilimindedir. Şimdi tamam, tüketici kanunu diye bir kanuna ihtiyaç vardı ve tüketiciyi korumak için özel bir mahkemeye de gerek vardı ama sigortada kendisine has bir alandır. Ayrı uzmanlık gerektiren detaylı bir alandır arkadaşlar. Bir de zaten şu var, tüketici kanununa uygulama alanı tanıdığın zaman e, bir de bunun hakem heyetleri var değil mi? Tüketici hakem heyetleri, onlar da böyle kaymakamlıklar bünyesinde çalışıyorlar. Bir takım işler de yapıyorlar, Allah kabul etsin ama şimdi burada işte ceketin kolu sökük çıktı, bardağın kulbu kırık çıktı falan gibi bir şeyden değil, başka şeylerden bahsediyoruz sigorta dediğimizde. Ee, onun için bu konuda böyledir. Ha bir de tabii tüketici mahkemesi dışında asliye hukuk mahkemelerinde görevi tartışılabilir bazen. Sigorta hukukunda bilhassa hangi davalarda? E, rücu davalarında. Çünkü rücu davasında ne oluyor? E, sigorta sözleşmesinden doğan bir dava değil oradaki. Sigortacı benim e, elbisemi üstüne giyip benim gömleğimi giyerek benim hakkımı o kişiye karşı savunuyor. O sorumluluk ilişkisi de e, bazen nedir? Nereden çıkar? Benim arabama çarpmıştı, haksız fiil karayolları trafik kanununa çıkar ama e, bazen de çarpma vardır, başka bir şey vardır. E, dolayısıyla işte Asliye Hukuk Mahkemesi mi, Ticaret Mahkemesi mi, oralarda da zaten bir kısım anlaşmazlıklar vardı, görev anlaşmazlıkları. E, daha nispeten yeni bir mesele olarak ne vardır arkadaşlar? Arabuluculuk meselesi vardır. E, bu arabuluculuk E, iş davalarında ilk defa ortaya çıktı. E, bakıldı ki işte mahkemelerin iş yükü hafifledi. Sonra başka diğer hukuk davalarına da teşmil edildi. Hatta iki bin on sekizdeki Ticaret Kanunu değişikliğinde ne yapıldı? Ticari davalarda bu dava şartı yapıldı. Yani arabulucuya gitmeden sen mahkemeye gidip dava açamıyorsun. E, iyi mi oldu? E, şimdi e, bana kalırsa fuzuli bir şey. Ben bunları yerden yere vururum da yeri burası değil. Şimdi ama bu ticari arabuluculukta da e, bunu tabii işte başta arabuluculuk diye başladı. Sonra işte e, ticari vesaire şu bu diye bölmeye başladılar. Ticari olanını da bölmeye başladılar. Geçen gördüm bizim öğrenciler gitmişler. Bunlar tabii kurslarına gidiyorsun, sertifika alıyorsun, sınavı var vesairesi var. Sigorta uyuşmazlıklarında arabuluculuk diye e, o alanda da herhalde arabuluculuğu böyle genişletme e, niyetleri var. E, zaten okulu bitirdiğiniz zaman e, avukat olanlarınız bilhassa herhalde sınavına falan da girersiniz bu arabuluculuğun. Bir de tahkim vardır arkadaşlar. E, tahkimin ne olduğunu anlatmayacağım. Hmm, programa bakarken onunla alakalı bir dersiniz varmış zaten gördüm. Onu orada anlatırlar. İşte tahkimin ad hoc olanı vardır. Bir de kurumsal olanı vardır. Kurumsal tahkimde hakemler de zaten bellidir. Kurumların hakem listeleri vardır. Bizde ne var mesela? İstaç var, İTOTAM var değil mi? E, isterseniz bu tahkimlere de gidebilirsiniz bir sigorta davanız varsa. Buna bir mani yok ama gitmezler. Ee, daha çok böyle bilhassa yabancılık unsuru içeren büyük bir sigorta davası varsa e, o zaten Londra tahkimine gider. E, yabancılık unsuru içermeyen tahkimlerde ise S T K meşhurdur arkadaşlar. Sigorta Tahkim Komisyonu. Bunu bilmek lazımdır. En meşhur tahkim budur. Onu size göstereyim şimdi şuradan. Bakın internet sitesi böyle, bu sigortacılık kanunuyla e, kuruldu. iki bin dokuzda falan faaliyeti geçti. Hala faaldir ve yılda bu beş yüz binden fazla dosya çözer arkadaşlar. Yani Türkiye'deki bütün ticaret mahkemelerini, asliye hukuk mahkemelerini falan toplasanız onun çözdüğü dosya sayısından fazladır. O yüzden yargı hoşuna da gider, böyle sitayişle bahsederler. Şimdi burada ne oluyor, nasıl oluyor burada? Hmm, davalar nasıl çözülüyor? Bakın şurada heh, başvuru bölümünden görelim. Şimdi arkadaşlar burada kanuna göre deniliyor ki işte bir sigorta ile ilgili talebin varsa on beş gün ya da on beş iş günü duruma göre içinde sigortacıya başvur, yazılı bir başvuru yap. Eğer senin talebin kabul edilmezse, anlaşamazsanız işte o zaman nereye? Sigorta Tahkim Komisyonu'na gelip başvuru yapabiliyorsunuz. Nasıl yapacağınız burada yazıyor. İşte bunların formları, matbuları vesairesi vardır. Dava açar gibi bunları doldurur, başvurunuzu yaparsınız. Bir takım harçları, başvuru ücretleri vardır. Onları da ödersiniz ama mahkemeden daha e, ucuzdur.
Ve burada bir yargılama yapılır. Bunu kim yapar? Bak burada ne vardır? Hakemler. Ne hakemi? Bunlara sigorta hakemi deriz. Ya da işte uyuşmazlık hakemi deriz. Ya bak burada bunların listesi falan da vardır. Bunlar yargılama yaparlar. Kimdir peki bu insanlar? İşte bunlar emekli hakimlerden olabilir. Tabii böyle ticaret e, mahkemesi hakimleri olur. Sigorta ile ilgili tecrübe lazımdır çünkü. E, eski sigorta avukatları olabilir ya da mevcut sigorta avukatları olabilir. Hazineden sigortacılık bölümünden gelen uzmanlar vardır. E, ama e, minimum beş yıl, o da böyle nizasız fasılasız sigorta hukukunda tecrübe sahibi olması icap eder. İşte sonra sınavları falan vardır. Onlara girip başarılı olması gerekir. İşte eğitimleri vesairesi vardır. Şimdi yargılamayı bunlar yaparlar. Nasıl yaparlar? E, belli meblağın altında zaten tek hakemli olarak yaparlar. Tek kişi orada kararı verir. Belli meblağın üstünde ise heyet kurulur. Ticaret mahkemesinde olduğu gibi üç kişi şeklinde karar verirler. Yalnız bunun normal o derslerde göreceğiniz tahkimden farkı, işte öyle e, mahkemeye gidelim, işte tahkim kararını iptal ettirelim falan gibi prosedürler burada yoktur. Hakemin verdiği karar e, mahkeme ilamı gibidir. Kısa bir tasdik prosedürü vardır ve onu götürürler, icraya koyarlar, ilamlı icra yaparlar. Dolayısıyla o, o mahkemeden iptal ettirme imkanı yok. E hocam peki bu hakemler yanlış karar verirlerse e, olmaz mı? E, olur arkadaşlar, yanlış karar verdiği de olur. O zaman e, ayrı bir mekanizma olarak ne vardır? İtiraz hakemleri. İtiraz hakemlerinde itiraz edersiniz onun süresi içerisinde tabii kararına. E, burada da itiraz hakemleri vardır işte. E, bunlar bunu yaparlar. Şimdi bunun farkı, öbüründen farkı, itiraz hakem heyetleri üç kişi daima çalışırlar. Daima heyet halinde karar verirler. Ee, onların verdiği kararın da zaten belli meblağın altı kesindir. Yani temyiz sınırının altı kesindir. Temyiz sınırının altı üstünde bir karar verdiyse ona ise direkt Yargıtay'da temyize gidebilirsiniz. Yani şey gibi düşünün, işte hakemler ilk derece mahkemesi gibi ise itiraz hakemi, B A M gibi ise bölge adliye mahkemesi gibi ise üstünde ne var? İşte Yargıtay var. Direkt Yargıtay'a temyize gidersiniz. Ee, onun dışında mahkemeyle bir işiniz yok. Normal şeyden, tahkimden farklı olarak yolun adı da temyizdir. Yani şeye de istinafa falan da gitmiyorsunuz. Bunlar da bu şekilde karar verir arkadaşlar. İtiraz hakemlerinin tabii öbüründen farkı onların daha fazla e, tecrübe sahibi olması gerekir. Onlar da işte böyle ticaret hukuku hocaları vardır listede. Eski Yargıtay'dan gelen işte bilhassa on birinci daire gibi e, sigorta davalarında tecrübeli hakimler vardır. E, şeyden B A M'dan gelenler, istinaftan gelen e, başkanlar ve üyeler vardır. İşte davayı bunlar görürler. Ha tabii burada bir seri şekilde görülür arkadaşlar uyuşmazlıklar. Öyle normal mahkeme gibi işte şahit dinleyelim, keşif yapalım, şunu yapalım, bunu yapalım gibi değil. E, zaten yargılama da çok kısa sürede yapılır. dört ayda hakemler karar verir. İtiraz hakemleri de iki ayda karar verir. O zaman altı ayda iyi kötü bir karar sahibi oluyorsunuz. Yargılamalar dosya üzerinden yapılır ve evrak üzerinden yapılır. Ha peki hocam burada bilirkişi yok mudur derseniz bakın bilirkişi var. Tabii bilirkişinin olması gerekir. E, bilirkişiler vardır. Bakın onun listeleri vardır. Çünkü mesela bilhassa işte trafik kazası diyelim oldu. O mu kusurlu, bu mu kusurlu? İşte kusur bilirkişisi atamak gerekir. İşte zararın tespiti için eksper atanır. Ee, bilhassa ölümlü, yaralanmalı kazalarda ne yapılır? Aktüerya hesabı yaptırırız. Ona da aktüerya deriz çünkü. Ne kadar tazminat ödeyeceğiz? İşte bazen yaralanmanın derecesini ölçmek için tabip bilirkişi atanır. Ee, ama öyle bilirkişi dışında hep ne yapılır? Evrak üzerinden karar verilir. Çünkü burada altı ay içerisinde karar vermemiz lazımdır. Son olarak arkadaşlar, peki bu uyuşmazlığın içinde yabancılık unsuru varsa onu o zaman neye göre çözeceğiz? Bunu devletler özelde görmüşsünüzdür ya da halen görüyorsunuzdur. Bir yabancılık unsuru varsa bir olayda o zaman uygulanacak hukuk hangisi, yetkili mahkeme hangisi, bunlar önümüze gelir. Tabii daima tahkim şartı bunlarda bulunur. Şimdi arkadaşlar yabancılık unsuru içeren sigorta davalarında genelde İngiliz kanunlarına bunlar tabi tutulurlar ve İngiliz sigorta şartlarına tabi tutulurlar. Çünkü ticareti kim yapıyorsa ticaret hukukunun kurallarını da o koyar. Bu bütün dünya için böyledir. Şimdi dolayısıyla o zaman T T K ile işimiz olmayacak. Zaten davası da buraya gelmeyecek. Burada enstitü clause'ları çok meşhurdur arkadaşlar. İşte tekne için olanlar, yük için olanlar, savaş için olanlar vesaire. Şuradan mesela size göstereyim bak. İşte kargo clause diyor, A diyor. Bu geniş teminattır. Yükler için yapılır. Ee, ve bakın bunu zaten sonuna baktığın zaman ne diyor? İngiliz hukukuna bunu tabi tutmuş. E bunlar ayrıca İngiliz mahkemesi yetkilidir diye münhasır yetki koyup bir de İngiliz tahkimi lehine şartta koyarlar. Bunlar çok meşhurdur arkadaşlar. Hatta bak burada Türkçeleri falan da vardır. Bunlar çünkü bizim sigortacılar da kullanırlar. Niye? Çünkü bütün bu sigortalar için biz gidip reasürans alıyoruz. Başka ne olabilir? Bakın mesela P and I sigortası, bu gemiler için yapılan sorumluluk sigortasıdır. Burada da bak rule book derler, kural kitabı. Bunlar böyle yüz sayfadan fazladır. Ee, uzun uzun detaylı detaylı hükümler içerirler. O zaman uygulayacağımız hükümler ne oluyor? Bu oluyor. Ee, dediğim gibi münhasır yetki klozu koyarlar. Genellikle Londra Mahkemesi derler. Tahkim şartı koyarlar. O da Londra tahkimi olur. O zaman onu gideceğiz, orada çözeceğiz. Ama bazen gerçek bir yabancılık unsuru yoktur arkadaşlar. Onu daha çok deniz hukukunda görürüz. İşte geçen derslerde anlatmıştık geçen dönem. E ne olur mesela işte bir patron vardır. E bu patron işte bir gemi almıştır ama zaten baba Türktür. E, ama gemiye Panama bayrağı çekmiştir. Yani bunu çekebilmek için ne yapıyorsun? Orada bir Panama'da şirket kuruyorsun. Ama Panama'ya kimsenin gittiği ettiği yok. Şirket zaten İstanbul'da. Herkes burada. Gemiler zaten buradan idare ediliyor. Zaten gemi adamları da Türk. Herkes Türk. Ama sözleşmeyi de İngilizce yapar. Oraya da der ki işte Panama hukukuna tabidir. Panama mahkemesi yetkilidir. Sonunda adamların parasını ödemez. Ya onlar da onu dava ettiği zaman vay efendim işte önce yetki itirazında bulunur. Panama Mahkemesi yetkilidir der ve Panama hukuku uygulansın der. E sorsan o Panama'nın zaten yolunu bilmez, hukukunu zaten bilmez. E bunu genellikle böyle kötü niyette işi uzatmak için yaparlar. E işin doğrusu bizim mahkemelerde bunları hiç umursamazlar. Türk hukukuna göre çözerler. Zaten avukatları da ikisinde Türktür. E bazen de sigortada da karşılaşırız o kadar e, sık olmamakla beraber. Çünkü nereden dolayı karşılaşırız? Şuradan dolayı arkadaşlar. Bilhassa ticari artık sigortalarda, öyle tüketici unsuru olmayan sigortalarda, işte gemiyle alakalı, yükle alakalı sigortalarda ne yaparlar? Bakın şimdi Türk Ticaret Kanunu'na göre, tamam mı? Buna göre e, bir sigorta yapar. Bunu yaptıktan sonra e, Türk tekne sigortası genel şartlarını tabidir der, onu oraya yazar ya da yük sigortasıysa işte emtia nakliyat sigortası genel şartları der. Onu dedikten sonra da o demin size gösterdiğim kargo clause'ları, hull clause'ları buraya ekler. Bütün o clause'ları buraya yapar. E şimdi ne olacak? Ee, bakın şimdi biz artık enstitü clause'larını tabii ki uygulamak zorunda olduğumuz için tabiatıyla İngiliz hukuku ne diyordu diye oraya bakmak zorunda kalırız pek çok olayda. Bunun dışında e, ikinci bir önemli husus olarak şu vardır arkadaşlar. Bunları önümüzdeki şeyde göreceğiz, derste göreceğiz. E, yurt dışında yaptırılabilecek olan sigortalar sınırlıdır. Sigortacılık kanunu der ki bir kişi, Türkiye'de yerleşik olan bir kişi, Türkiye'de olan bir menfaatini ancak Türkiye'deki sigortacılara yaptırabilir der. Bir. Ne demek oluyor bu şimdi? Ee, benim şimdi aşağıda arabam varsa ben bunu gidip de Yunanistan'da sigortalatamam ya da bu evimi gidip Alman sigortacıya sigortalatamam. Türk sigortacıya bunu yapmak zorundayım. Tamam mı? Ha, ama arabayla tabii ki Yunanistan'a geçeceksem e, zaten bir yeşil sigorta almak lazımdır. Onu da zaten alıyorsunuz. Tamam mı? Yurt dışında bir menfaatin varsa onu sigortalatabilirsin.
Bazı şeyler bundan istisnadır ama işte gemiler bilhassa, işte uçaklar, helikopterler, bu gibi istisnaları vardır. Onu zaten görürüz. Bir, iki, ruhsat meselesi var arkadaşlar. Öyle her sigortacı, yabancı sigortacı canının istediği gibi Türkiye'deki bir menfaati ne yapamaz? O da sigortalayamaz. E, ona da bir yasak vardır. Ruhsatsız faaliyette ne yapamaz? Bulunamaz. Ama istisnai olarak tabii yabancı sigortacılar Türkiye'ye girerler. Yani on beşinci madde istisnasına giren bir durum olabilir. Yabancı sigortacı bu kez sigorta yapmıştır. O zaman gerçek bir yabancılık unsuru çıkar. Ya da ne olur? İşte bilhassa koasüransta arkadaşlar bunu da göreceğiz. Şimdi çok büyük şeyler, mesela çok büyük ne olabilir? Fabrika ama hani öyle böyle değil. Ee, onun yangın sigortası yapmak istersen ya da işte baraj ya da işte o patlayan maden gibi büyük bir altın madeni ya da büyük bir enerji santrali, bu takım risklere sigortacılar tek başlarına girmek istemezler. Neden? Haftaya onu yine söyleriz. Büyük adetler kanunu vardır. İşte matematiksel bir şeydir. Bu matematik kaidesidir. E, şimdi diyelim ki bir milyar dolarlık bir şey olsun. Bir işte efendim maden olsun ya da bir enerji tesisi olsun. Onu sigorta etmek mi tercih edilmelidir? Yoksa işte bir milyar değer dolarında işte diyelim ki bin tane araba mı, bir milyon tane araba mı sigortalatmak dediğiniz zaman herkes arabayı seçer. Çünkü sigortada yumurtaları tek sepete koymamak esastır. İşte ondan dolayı büyük şeylerin sigortası deriz biz bunlara, büyük riskler deriz. Bu takım risklere hiçbir sigortacı tek başına girmez. Bunlar böyle konsorsiyum gibi işte yüzde beş, yüzde on beş, yüzde yirmi beş gibi oranlarla girerler. Bu şekilde teminat verirler. Buna koasürans denir. İşte orada zaten daima yabancı sigortacılar olur. Yani ne olur o zaman? E, tabiatıyla işin içine gerçek bu kez yabancılık unsuru girer. İşte o girdiği zaman da E zaten bunu Londra mahkemesine, Londra tahkimine gidebiliriz ama bazen de bunu Türk mahkemesinde çözeriz ve bazen de işte bunu İstanbul e, Ticaret Mahkemesi'nde ya da İstanbul Denizcilik İhtisas Mahkemesi'nde çözdüğümüz halde İngiliz kanununa göre çözebiliriz bu takım büyük davalarda. Evet, bugünkü dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Var mı soracağımız bir şey bu anlattığımız konularla ilgili? Ya arkadaşlar, hiç beni uyarmıyorsunuz. Baybars sen de uyarmadın. Sana da aferin.
Slide için mi hocam?
Evet, bir sürü şey gösterdim ben buradan.
Hocam ben de ilk dersti yani siz öyle anlatıyorsunuz diye şey yapmadım. Benim de aklıma gelmişti çünkü aslında da.
Ulan ne adamsın ya.
Kusura bakmayın hocam. Ya ben isterseniz ben paylaşabilirim ama.
Şimdi Şimdi şöyle yapalım. Hmm. Mahkeme ve tahkim kısmına kadar e, anlattığım şeyler zaten YouTube'da vardı. Onların anlatılmışı var. Fakat o mahkeme kısmı yok. O mahkeme kısmını eklemek istediğim için onu ayrıca ben buradan e, ekran kaydı aldım. E, onu YouTube olması eklerim.